Güneydoğu Anadolu'da şirin bir kasaba. Nemrut Dağı'nın eteklerindeki gizemli yaşam alanı. İşte burası Kahta. Atatürk Baraj Gölü'nün üzerinde bulunan Kahta, Nemrut Dağı ve çevresi için iyi bir keşif alanı. Sürekli karşılaşacağınız ve ilginç gezi alanları merakınızı iyice kamçılar burada. Aslında Kahta, Nemrut'u ziyaret edenler için harika bir güzergah. Nemrut'a ulaşmak için başka bir yol da olsa Kahta üzerinden ulaşmak bir başka eğlence. Yol üzerinde göreceğiniz Kahta Kalesi, Arsenia Kalesi ve Karakuş Tepesi'nin manzaraları büyüleyecektir sizi. Bu yüzden Nemrut'a yapılan bir yolculuğun en ilgi çekici ismi olmuştur Kahta. Bulunduğu coğrafi konum nedeniyle tarih öncesi dönemlerden günümüze kadar sayısız medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. Yörede yapılan arkeolojik kazılardan elde edilen eser ve bulgularla günümüze intikal eden canlı tarihi bulgular en belirgin kanıtlarıdır.
Adıyaman merkeze otuz dört kilometre uzaklıkta bulunan Kahta, iki belde, doksan üç köy ve on sekiz mahalleden oluşur ve her karışı görülmeye, gezilmeye değer nitelikte. Kahta ilçesinde birçok medeniyet varlığını sürdürmüş. Bu medeniyetler de bu topraklara birçok yapı bırakmışlar. Coğrafyasının olduğu kadar isminin de mistik anlamı vardır Kahta'nın. Yunan mitolojisinde su ve orman perilerine verilen isimdir. Kulağa hoş gelen su perisi kenti veya orman perisi kenti olması kuvvetli bir ihtimal. Persçe'de ise Kahta, dağın eteği anlamını taşıyor. İlçe merkezinin denizden uzaklığı yedi yüz yirmi beş metre. Dağların sahiplendiği farklı bir coğrafya burası. Kahta, Antitoros Dağları'nın güney eteklerinde başlayıp güneye doğru açılan ve Harran Ovası'na doğru uzanan bir arazi yapısına sahip. İlçe merkezi düz bir alana kurulmuş. Kuzeyinde Sıra Dağlar ve doğusu ve güneyinde ise Atatürk Baraj Gölü. Dağlık bölgelerden güneye doğru indikçe dümdüz platolar ve ovalar. İnsanda farklı hisler uyandıran eşsiz bir yer Kahta. Kahta'nın ekonomik geliri tarım, hayvancılık ve turizme dayanır. Bu bölge insanının yüzde seksen beşi tarımla uğraşıyor. Atatürk Baraj Gölü bir nimet niteliğinde bu topraklar için. Çünkü bu gölden yararlanılarak sulu tarım yapılmakta.
Özellikle buğday, arpa, nohut, pamuk ve tütün yetiştiriciliği ön planda Kahta'da. Adıyaman yöresinde her ne kadar çiğ köfte, içli köfte meşhursa da Kahta yöresine geldiğinizde Atatürk Baraj Gölü kıyısındaki restoranlarda göl balığı yiyebilirsiniz. Özellikle yaz aylarında fırında hazırlanan tava, patlıcan kebabı, dövmeç, soğulma, aklınızı başınızdan alabilecek lezzetler arasında. Tabii ki gezip görülecek yerleri bir başka efsane güzellikte. Kuşkusuz bunların en başında Nemrut Dağı gelmektedir. İlçe merkezine yetmiş kilometre uzaklıkta bulunan Nemrut Dağı, dünyanın sekizinci harikası olarak bilinir. Nemrut Dağı'na çıkmak her baba yiğidin harcı değil. Uzun ve engebeli bir süreç sizi bekliyor. Bizce herkesin ömründe en az bir kere görmesi gereken bir yerdir Nemrut Dağı. Parka çıktığınızda birçok heykel ve kalıntıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu heykellerden bir tanesi de aslan heykeli. Güç sembolü ve kartal heykeli ve bu heykellerin her yerde gözü olduğu anlamı var. Bunun gibi birçok heykel ve kalıntı görmek mümkün. Bir başka keyifse Nemrut Dağı'nda güneşin doğuşu ve batışını seyretmek. Bu çok ayrı bir duygu.
Eski Kahta Kalesi, Kahta'ya bağlı Koçhisar köyünde bulunuyor. Bu kale, Nemrut Dağı'na giderken yol güzergahında yer alır. Bu kalenin tarihi ile ilgili çok bilgi bulunmasa da bu yöreye hakim olan Komagene medeniyeti tarafından yaptırıldığı düşünülüyor. Ülkenin burada yönetildiğine dair de rivayetler var. Kale daha sonra değişik medeniyetler tarafından kullanılmış. Kalede en dikkat çekici olan yer, haberci olarak güvercinlerin yetiştirildiği kuleler. Ayrıca kale içerisinde cami, hamam, su depoları ve buradan Kahta Çayı'na inen bir yol var. Mutlaka gezilmesi gereken ilginç ve mistik bir yapı. Kahta Sincik ilçeleri arasında Cendere Çayı'nın üstünde kurulan Cendere Köprüsü, ilginç tarihi bir köprü. Romalılar tarafından yapıldığı düşünülmekte. Bu ilginç köprünün yapılışındaki dikkat çekici şey ise harç kullanılmaması. Ayrıca bazı araştırmalara göre yumurta akı kullanıldığı söylenmekte.
İki kemerli bu köprü gerçekten görülmeye değer güzellikte. Bir başka köprü ise Şeytan Köprüsü. Eski Kale ve Yeni Kale arasında Niposis, yani günümüzdeki adıyla Kahta Çayı üzerindedir. Nemrut Dağı Milli Parkı'nın girişinde bulunan Karakuş Timülüsü ise görülmeye değerdir doğrusu. Burada da anıt mezarlar bulunmakta. Bu Timülüs Komagene Kralı tarafından annesi İsas adına yaptırılan anıt bir mezar. Bu anıt mezarda kartal heykeli bulunduğundan bu ismi almış. Burada birçok mezar bulunmakta. Bu mezarlar Komagene kraliçelerine ait. Aynı yerde aslan heykeli ve kalıntılar da görülebilir. Batıdaki sütun üzerinde Kral Mitradates ve Güneş Tanrısı Apollo arasındaki tokalaşma sahnesi betimlenmiş. Arsemia görülmesi gereken büyüleyici ve gizemli bir başka yerleşim yeri.
Milattan önce ikinci yüzyıl başında Komagenelerin atası Arsemes tarafından Kahta Çayı'nın doğu kenarında kurulmuştur. Daha çok kralın yazlık başkenti olarak kullanılmış burası. Yerleşim yerinin batısında yüz altmış metre derine inen bir tünel kaya dehliz var. Tepe üzerindeki platformdaysa Kral Mitradates'in mezar tapınağı ve sarayı bulunmakta. Saray yapısında yapılan kazılarda çok sayıda heykel parçası, bir kraliçe ve antikus başı bulunmuş. Sıcak havalarda Kahta'yı dolaşırken buz gibi suların aktığı dere kenarlarında dinlenip piknik yapmayı düşünürseniz Değirmenbaşı bunun için tam ideal bir yer. Eski Kahta Kalesi'ne iki kilometre uzaklıkta bulunan Değirmenbaşı, yukarıdan akan tertemiz suları yaz aylarındaki sıcak havada bile çok soğuk. Ayrıca ağaçlık oluşuyla da Nemrut turuna çıkanlara farklı bir atmosferde dinlenme imkanı sunuyor. Sonuç olarak yolunuz bu şirin ilçeye düşerse, Nemrut Dağı'nda güneşin doğuşu ve batışını seyretmenin verdiği keyif ve ayrıcalıkla bir daha gelme sözü vererek geri dönersiniz Kahta'dan.